Kuşbaşı kalmamış. Adana Urfa'ya yetişemedik. Ben bir ciğer alayım.
Behçet Usta perşembe günleri neydi lan o?
He, Behçet Usta perşembe günleri sabah 5'te ciğeri atar ocağa, 5.30 gibi de gider.
Ha işte aynı bak onun dediği gibi.
Biz sipariş verene kadar Murat'ın kolu çürüyecek.
<laughs> Ulan beni gömseydiniz daha iyiydi ha.
Behçet Usta'nın lezzetlerini yemeden ölmeyin.
Vermiyoruz ki yek. Biri beni bu kadından kurtarsın ya.
Bekle, çok az kaldı. Zahide abla öğlen 3 gibi dayak atmaya başlar. 3.20 gibi o da defolur gider evine.
Behçet Usta niye bu kadar dakik çalışıyor ki?
Aslında Behçet Usta'nın hiçbir özelliği yok. Emekli, elektrik, su, dükkan kirası, personel parası vermiyor. Canı sıkıldı mı eve gidiyor. Millet de onu erken bıraktığı için meşhur sanıyor. Ha bakın gidiyor. Lan bari ocaktaki tavuğu verseydin Behçet Usta.
Ha Behçet Usta kaçtı, benim mesai de bitti.
Ulan adam görüyor musun? Bir şey vermeden kaçtı gitti.
Bari takip edik.
He lan.
Gelirken yolu kaybettik.
Yolu kaybettik.
Giderken kaybettik.
Sen gelmiyor musun?
Takip et takip.
Ben bu gece Behçet Usta'nın ciğer gecesi 3.20 gibi gelecek, 3.30'da defolup gidecek ya. Yakalamam lazım onu.
Ulan bu Allah'ın belası 3 gündür benden yemek yiyebilmek için burada yatıyor kalkıyor. Ulan en iyisi ben iki elli de geleyim, üçte defolup gideyim.